Ankara'da doktorlar.
Hasan, diz eklem protezin şey ki bizim Trabzon'da burada sosyal kurumundaki, sosyal güvenlik kurumundaki şahıs beni eklemi protezi değişmek için hastaneye gittim ya.
Yani senin istek.
Yazma yaparım, kalça çıkayım. Arayırım buraya, buradaki on beş gün aksattı.
E sen temel fıkrası. Vallahi ha.
Diyorum ya, on beş gün evrak gecikik, o evran gecikme.
Öyle ki görürler de sonuçta.
Buradaki sosyal güvenlik kurumundaki personel yanlışlıkla beni diz eklemi yerine kalça yazdığı için ya istersen tek tek şey edersin.
Boyayabilirim. Ne yapacağım?
Elimizden geliyor, iyi kötü yardımcı oluruz da.
Bu resimler askerlikten kalan resimlerim
E,
Yok
buradakiler.
boyadım niye boyam? Vallahi
boyayacağım.
Asker
boyadım.
Normalde bir daha
arkadaşlarım,
İyi ya.
boyanmadı. Evet.
askerlikteki
Re
Abi ben bu kadar
beraber
renk seçimini daha
boyayabilirim.
olduğum asker arkadaşlarımın hepsi resimler.
farklı yap. Gerçekten mesela bakıyorum.
Beyaz ben severim.
Yok yok, yoruyor adamı gözü.
<laughs> Boyamayalım diye.
Yok, gayet güzel.
Yoruyor.
Leke bırakmazdım ben burada.
O resimdeki şahıs
Falan yaparsın sen zaten.
Burada hiçbir şey bırakmazdım ben.
kızıma isim olarak koyduğum kişi.
Bana bırakmadı ki. Babam ayrı karıştı, o ayrı.
Ha Emrah senin ismin.
Ha?
Zaten benim masamın köşe hasta görünüyor. Gazı da gelmiş terbiyesiz. Bizim
Sağ olun.
Birader yanıma geldikten sonraki resim olarak o.
Bir arkadaşım daire dükkan masaya tam kalkmak üzere o kadar yerde geçtik zaten.
Birader de bu. Biraderle.
Tut attı oraya yüz milyon lira.
Şimdi burada
Hesap dört yüz milyon lira. Bu da kızdı onu.
bazı resimler var.
Niye hesabın hepsini ödemedin?
O kişileri ön
Yemin ederim senin var ya ikizin falan herhalde.
Gel
Hangi burç? <laughs> Hangi burçsun?
Oğlak.
Abarı aynı aynı.
bir durum var.
Evet.
Anlatamıyordu olay yani şehit oldu, geliyor işte cenaze şu tarihte geliyor gibisine bir şey. Yanımda arkadaş var, bir tane gazi arkadaş, ona diyorum ki şu diyorum benim birader refakatım diyorum, söyleyin ona gelsin içeri. Tanımadı diyorum. Doktora sordum diyor, böyle bir şey söyledi diyor. Mustafa Akyüz şehit oldu. Cenaze işlemleri yapıyoruz, eve gönderiyoruz diyor. Ben de diyor geri döndüm diyor.
Doğru.
Bir gün sonra diyor falan diyorlar. Onlar taktılar. Bir altı ayda onlarla beraber tedavi gördükten sonra dediler ki artık sen yürümeye hazırsın. O tabii.
Anladığım kadarıyla yani.
Tabii moral olarak.
Büyük destekçi var.
Evet. O bana destek olacağına söz verdi. Destek olurum dedi. Ben de onun desteğine karşılık yaptım.
Olabilir. Belki de benim kaderimi yaşıyorumdur yani. Eşim belki de benim kaderimi yaşıyor. İkinci sakatlığımda.
Ya bir imtihan dünyası.
Evet.
Yaşıyoruz işte yani. Bu arkadaş bunun yerine ben gittim, bu olayı yaşadım.
Yok tabandan.
Ben de içtim ilaç ama e, öksürük kaldı.
Hiç fayda etmiyor sanki.
Burada
Öyle diyorsun.
Dua et.
zaten bu görevin, bu bulunduğumuz tepede.
O senin gördüğün bir parçası.
Değil mi?
Bu e, sivile gidiyor, bunun yerine ben gidiyorum göreve.
Allah yüzümüzdeki gülümsemeyi eksik etmesin. Sağlığımız.
Geldim, burada eskiden meslek olarak yaptım.
Evet.
Duvar kağıt işiydi. Dekorasyon işiydi. Yani şöyle diyeyim, hemen hemen bir altı ay falan yaptım. Baktım ki şartlar uygun değil. Aileme de bir şey demedik. Okumadık, doğruyu konuşmak gerekirse. Dedi ki en kısa yoldan askeriye bu şekilde girelim. Sevdiğim de bir işti. Ben de aileme hiçbir şey demedim. İstanbul'a çalışmaya, gezmeye gidiyorum diye. Öylesine gittim.
İstanbul yerine...
Benim de hevesliğim var ama işte binbaşı izin vermiyordu ilk zamanlar.
Evet.
En son baktık ki olacak gibi değil. Binbaşıya gittik, tekmil verdim. Dedim komutanım ben askeri eğitimi yapmak istemiyorum. Ben araziye çıkıp aktif görevde görev almak istiyorum. O vesileyle gittim, time girdim. Zaten time girdiğimin ilk günü de o da benim şansımaydı. Bir operasyon bölgesi içerisinde e, beklemediğimiz bir kamp üzeri yeriydi. Bilgimiz de yoktu o bölgeye. Yeni tanıyorduk zaten. Orada bir pusuya düştük. Çatışma oldu. Terörist de karşımıza dikilmiş, çatışıyor. Geri çekilme şansın yok.
Evet.
Yani bir saat falan orada kendi başımıza üç arkadaşla beraber mücadele ettik. Yani herkes orada sağ çıkabileceğimizi ihtimalini vermedi.
Yani sizden umudu kes...
Abi mermi yanımdan gelip geçiyor, yere saplanıyor, ayaklarımın kenarına vuruyor. Ben koşuyorum ama mermi ayaklarım yanından geçiyor, omzumun kenarından geçiyor, sesini duyuyorum ama vurmadı yani, vuramadılar. İzin kağıdı onaylandı. O ara tesadüf e, buralı yine bu bölgeden olan bir uzman arkadaşım babası o günün akşamı tesadüfen, yani şansımız o da felç geçiriyor. Onun gideceği göreve ben izine çıkıyordum. Onun gideceği görev yerine bu sefer eksik oluyor tim diye dediler ki onun yerine sen kalacaksın orada.
Sen gidiyorsun.
Albay geldi, dedi ki işte ben kimin sırtına dokunursam bu kişiler işte hepsi tek tek göreve çıkacak. Yani dönüş yok. Bahsettiğimiz olay yerinden ben sağa çıktığım zaman Üsteğmen'in dediği bir laf vardı. Sen kolay kolayla mermiyle vurulmazsın. Sinsi mayın dediğimiz sinsi tuzak.
Evet.
Sen dedi büyük olasılık mayına basarsın, mermiyle vurulacak bir adam diyesin. Sabah güneş doğma saatleriydi. Yukarıdan bir roket atıldı. Geldi mevziye doğru. Roketin atıldığını görüyoruz. Bize doğru roket geliyor havada, mevzinin kenarına vuruyor, patlamıyor. İkinci roketi atıyor. Roket mevziye doğru tekrar gelince mevziden dışarı çıkarken mayına basıyorum orada. Bu bir tuzağı diyorlar. Beni mayına bastım, beni battaniye sarıp helikoptere getirirken beni helikoptere koyuyorlar. Askerlikte beraber görev yaptığım biradere haber veriyorlar.
Abi, şey birader.
Ben yatıyorum katada diyelim, o geldi, kapıdan içeri girdi.
Keselim biraz.
Birader yanıma geliyor. Ben odada cam kenarında yatıyorum. Birader odanın kapısından içeri bakıyor, görmüyor. Çünkü herkes yeni yaralı geldiği için herkes birbirine benziyor.
Evet.
Sargılar içerisinde tanımıyor. Gidiyor doktora soruyor. Mustafa Akyüz diye bir yaralımız var mı? Ben refakatçisiyim, abisiyim diye. Tesadüf o gün de Mustafa Akyüz adında Diyarbakır bölgesinde görev yapan bir jandarmadan uzman çavuş şehit olmuş. İsim benzerliği olduğu için onda da diyor ki bahsettiğiniz kişi diyor başınız sağ olsun diyor. Biz gerekli işlemleri yaptık, memleketine gönderiyoruz. Askeri tören yapılacak, siz dönebilirsiniz. Birader de onun lafının üstüne isim benzerliğinden dolayı benim diye kafasında düşünüyor, ben memlekete gidip ne diyeceğim diye. O da biniyor arabaya, Trabzon'a geri dönüyor. E geliyor, cenaze yok. Bekliyorlar cenaze gelecek ama aileme de diyemiyor ki ya böyle böyle bir durum var.
Evet.
Anlatamıyordu olay yani şehit oldu geliyor işte cenaze şu tarihte geliyor gibisine bir şey de diyemiyor. Tedirgin bekliyor ne olacak sonuç diye. Bir gün sonrası ben yeni haber yolluyorum. Ya niye gelmedi birader? Ben hastanedeyim. O da diyor ki ben geldim böyle bir şey söylediler. Dedim ki yok ben oradayım. Tekrar bir daha biniyor, rahatlıyor. O zaman diyor bu şehit bizim değil diyor. Ben geldim otobüsten indim. Koltuk değnekleri elimde, herkes şokta. Bekledikleri gibi bir halim yok. Ha yaram çok. Kıyafet üstünde olduğu için saklıyoruz, göstermiyoruz. Eve geldim işte. Annem baktı ayağıma. Oğlum dedi sen sapasağlamsın. Üstümüzü çıkarttık işte. Koltuğa uzandık. O zaman gördüler bazı şeyleri. Kol... Ev sahibi antenin yerini değişiyor. Haber veriyor bana. Diyor ki Mustafa diyor, Gazim diyor. Ben diyor antenin yerini taktırdım. Bir usta bul diyor. Kablosunu da hattını sen çektir diyor. Ben de iyi niyetli olarak seyyar bu çatıda işte anten takma işleriyle uğraşan birisine haber verdik. Geldi. Dedi ki abi dedi tek başıma çatıda durmayayım korkarım. Yanımda dur dedi. Senin varlığından ben de cesaret alır dedi. Anteni rahat rahat takayım dedi. Kabloyu çekeyim. Ha böyle bir şey aklımızın ucundan hiç geçmiyordu. Düşünsem de böyle bir şey gelmezdi yani yaşanmaz. Onun şeysine. Şimdi hanımın yüzü burada. Hanım ısrar ediyor çıkma. Ama olacak kaderine yazılmış ya bu olay. Hanım çıkma diyor.
Kesinlikle kadere inanmak lazım.
Yani işe gitmek için hareket ediyorum. Ama içimden de bir ses diyor bana ki çık ustayla beraber çatıya dur yanında. Çatıya çıktım.
Tavsiye ederim.
Anten kablosunun eliyle açıyor. Bana dedi ki anten kablosunun sarılı olduğu magarayı şöyle sen tut dedi, ben kabloyu çekeyim aşağıya bırakayım dedi. Ölçelim dedi, fazlalığını dedi burada antene takarız, evden de monte ederiz.
Ben makaraya elimi taktım, o da kabloyu çekiyordu. Tabii kabloyu normal aşağı bıraksa çok rahatlıkla aşağı iniyor. Ama kafamı kaldırmamla ona daha dur demeye kalmadan kabloyu aşağıya savuruyor. Çatıdan aşağı. Evin bu tarafından Trabzon'a giden merkezi ana sahil hattı, elektrik hattının üstüne takılıyor. Yani yüzlerce kişiyi getir, milyonlarca kez at, o kablo o şekilde o tele takılmaz.
At orada. Oradan aşağı Dik bu şekilde geldi.
Yani geliyor, dik kablo diklemesine geliyor, geçen ana hattın üstüne böyle diklenip kalıyor.
Elektrik.
Oradan çektiği elektrikte, ben de tesadüf çatıda kablonun ayağımın altı çinko saç olduğu için akımı iletiyor. Ben de tesadüf kablonun diğer ucunu tutup elime almadığı olduğum için orada elektrik beni çarpıyor. O çarpmanın etkisiyle zaten bu kolumdan girdiği için e, sol ayağımda protez silikon olduğu için onu patlatıp topuktan çıkamıyor. Dönüyor tekrar geri göğsümü ve sağ ayağımı patlatıyor. Kolu komşu bağırıyor, bir şeyler yapıyor, balkonlardan görüyorum herkesi ama cevap veremiyorum. Sonradan işte yani Allah'ın tesadüf takdiri, yüz on iki ekibi evin altında lokanta var. Lokantaya gelmiş yemek yiyor tesadüfen. Haber onlara veriliyor. Beni çatıda elektrik çarpınca onlar apar topar hemen anlık geliyorlar. Yani tesadüf o an için. Hemen çatıya geliyorlar. Bana ilk müdahaleyi yapıyor. Oradan beni alıyorlar, ambulansa koyuyorlar, hastaneye götürüyorlar. Yani ilk hastaneye girdiğim zaman on bir saat bir ameliyatta kaldım. yirmi günde altı yedi tane ameliyat oldum. En düşük ameliyat dört buçuk saat. Burada sonradan duyduk. Tabii ben yoğun bakımda olduğum için dışarıdan haberim yok. Yanıma o gün gelip giden de yok. Geliyorlar işte dışarıdan bakıyorlar, soruyorlar ama burada öldüğümü, mezar yeri açtıklarını, tabut çaktıklarını, selam verilmiş. Bizim bir şeyden haberimiz yok. Çünkü öldü beklediler. kırk gün üzerine vücudumdaki elektrik gazi olan sol ayağımı yakıp çıkıyor tekrar. Bayağı da onda da bir hasar var. Yani kırk gün sonra buraya yandı çıktı. Hani deseler ki bir anten kablosu insanın kaderini bu kadar değiştirir, bu kadarını hiç beklemezdim. Ama demek ki hayatta her şey oluyormuş. Daha da ölmedik, geldik burada elektriğe çarpıldık.
Mustafa, evet. Yani.
Ha, eşimin de Allah razı olsun faydası var. Yanıma gelip gittiğinde konuşuyoruz işte ne yapabiliriz, hayat nasıl gidecek. Evet, zamanında gazi olarak sakattım. Ama şimdi daha ağır engelli sakat durumundayım. Şartlar daha zorlaşıyor, geçim derdi olacak, benim bakımım olacak. Bunları kabul edebileceğim mi, göğüsleyebileceğim mi? O onay verdikten sonra o dedi ki ben dedi her şeyde kabulüm. O kabul ettikten sonra e, ben daha çok hayata tutunmak isteyeyim derdi. Ha belki o zaman deseydi ki ya ben o günün psikolojisiyle ben bunu yapamam, başaramam, nasıl yaparım deseydi Belki de o gün yoğun bakımda yani hayata küsüp belki de vazgeçebilirdim.
Yani işte
Hani şey olarak. Hiç de pişman değilim. Evet, ikinci bir kazayı yaşadık. Talihsiz bir kaza oldu. Hiç beklemediğimiz bir anda bir kaza oldu.
Hiç aklımızın ucundan geçmeyen bir olay.
on sekiz yıl sonra yani. Hani on sekiz yıl sonra yürüyen bir insan vardı karşınızda.
Evet.
Birden yürüyemiyor yani.
Biz
Evet, zorluklar oldu mu? Gerçekten çok zorluklar oldu. Kızım için, oğlum için, hani iki tane çocuğum var. Her şeye sen koşuyorsun, sen yapıyorsun. Yoruldum diyor muyum? Yok, yorulmadım.
Ya bir imtihan dünyası.
Evet.
Yaşıyoruz işte yani belki de e, böyle olmamış olsaydı belki de daha çok birbirimize bağlı kalmayacaktık. Belki daha değişik bir hayatımız, belki kopup gidecektik belki de birbirimizden. Ama böyle bir şeyin olması bir taraftan da kader olarak daha çok birbirimize kenetlenmemize sebep oldu.